Merhaba arkadaşlar, Sigortam bir adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Erhan Eyvel. Bugün inşaat sigortası nedir, hangi teminatları kapsar, onlarla ne alakalı sizlere bilgi vereceğim. İnşaat sigortası tüm riskler sigortası olarak bir inşaat projesinin gerçekleştirilmesi esnasında o ana kadar gerçekleştirilmiş işler ile daha sonraki aşamalarda gerçekleştirilecek kısımlar için o anda şantiye sahasında bulunan hazırlık malzemelerinin veya ilgili inşaat ekipmanlarının, iş makinelerinin başına gelebilecek ani ve beklenmedik her türlü hasarı kapsayan, kapsayan tüm riskler all risk sigortasıdır. Ana teminatları deprem, yangın, yıldırım, infilak, hırsızlık ve hırsızlığa teşebbüs, sel, su baskını, yağmur, kar, çığ, fırtına, toprak kayması, toprak çökmesi ve kaya düşmesi, hava taşıtları çarpması, uçaktan düşen parçalar, elektrik hasarları ve insan kaynaklı hasarlar olarak ayrılıyor. Ek teminat olarak üçüncü, geçici şantiye tesisleri, üçüncü şahıs mali sorumluluk, iş makineleri, enkaz kaldırma masrafları, ekspres nakliye, fazla mesai tatil ücretleri ve zamları, grev, lokavt, kargaşalık, halk hareketleri, terör ve sabotaj, mevcut bina ve tesisler, genişletilmiş bakım devreleri. İnşaat sigortalarında sigortalı tarafları sigortalı şantiye sahasını sağlayan ve çoğu kez planlama aşamasında bulunan bazı projelerde malzemeyi sağlayan taraftır. Asıl menfaat sahibi işverendir. Ana müteahhit işveren, işveren tarafından görevlendirilen ve tüm projenin inşaat veya montaj işlerinden sorumlu işlerin bir kısmını taşeronlara devredebilen taraftır. Sigorta ettiren ana müteahhittir. Tali müteahhit taşeronlar bir inşaat veya montaj işinin tamamını veya bir kısmını üstlenen ve direkt olarak işveren veya ana müteahhit tarafından görevlendirilen taraftır. İnşaat sigortası ne zaman başlar? Şantiye sahasına ilk hazırlık maddesi malzemenin inmesiyle sigorta başlar. Daha sonra işlerin tamamlanıp işverene teslimiyle sigorta sona erer. Bazı durumlarda taahhüt edilen işlerin tamamını müteahhit firma teslim edemez. Ancak bu tamamlanmamış kısımlar inşaat ve montaj proje, projesinin kullanılmaya başlanmasını ve işletime alınmasını etkilemeyecek detaylarda işlerdir. Böyle bir durumda eğer görevlendirdiğiniz kontrol mühendisleri uygun görür ve inşaat sözleşmesinde bu durum ile ilgili bir hüküm varsa geçici kabul yapılır. Bu esnada müteahhit kalan işleri tamamlar ve kesin kabule gidilir. İnşaat sigortalarında inşaat sigorta bedelinin tespiti ne şekilde yapılır? Sigorta bedeli işin bittiği andaki bedelin üzerinden tespit edilmelidir. Yani sigorta bedeli proje bedelidir. Bedel konusu çoğu zaman karmaşıklığa neden olabilir. Karmaşıklığı önlemek için sigorta bedeli belirlenirken ihale bedeli dikkate alınır. Ancak uzun süreli poliçelerde bu bedel zaman içinde yetersiz kalabilmekte ve enflasyona yenik düşebilmektedir. Bu nedenle büyük inşaat projelerinin eksik sigorta riskine karşı korunabilmesi için döviz bazında sigorta yaptırmak her zaman doğru bir yöntem olabilir.
İnşaat sigortasındaki başlıca riskler nelerdir? Yangın, yıldırım, infilak, söndürme esnasındaki hasarlar, sel, su baskını, yağmur, kanı, deniz dalgaları, uçak çarpması, uçaktan düşen parçalar, fırtına, deprem, toprak kayması, toprak çökmesi, hırsızlığa teşebbüs, insan kaynaklı hasarlar, elektrik hasarları ve işletme kazaları. İnşaat sigortaları ile birlikte verilebilecek ek teminatlar. Üçüncü şahıs mali mesuliyet ek teminatının kapsamı ve özellikleri. İnşaat veya montaj işlerindeki taraflar dışında kalan üçüncü şahısların canları veya mallarına gelebilecek hasarları temin eder. Burada açıkça belirtmelidir ki bu teminat inşaat ve montaj işlerinde çalışan ve görev kalan ikinci şahısları kapsamaz. İş makineleri ek teminatın kapsamı özellikleri nelerdir? İnşaat ve montaj sırasında bulunan sabit ve hareketli iş makinelerinin başına gelebilecek ve e, kar eğer sigorta kapsamına giren bir neden sonucu oluşan hasarları temin eder. Bu teminatı makine kırılması sigortasıyla karşılaştırmamak gereklidir. Zira makine kırılması makinenin çalışmasını ve mekanik hasarlarını karşılar. Ancak iş makineleri ek teminatı mekanik arızaları değil sadece fiziki hasarları kapsar. Bu teminat küçük el aletleri, motorlar, kablo ve aletler, iskeleler için değil, ekskavatör, dozer, kule, vinç, silindir, asfaltlama gibi makinelere verilir. Enkaz kaldırma ek teminatı var. Geçici şantiye tesis ekipmanı ve ek teminatları var. Grev, lockout, terör hareketleri ek teminatı var. Ekspres nakliye, fazla mesai tatil ücreti almaları ek teminatı var. Uzatılmış bakım devresi ek teminatının kapsamı ve özellikleri gibi teminat, ek teminatlar söz konusu. İnşaat sigortası ile montaj sigortası arasındaki farklar nelerdir? Çoğu zaman bünyesinde hem inşaat hem de montaj işlerinde bulunan işlerin montaj mı yoksa inşaat işi mi olduğu sorusuna bulmak zor olabilir. Örneğin bir baraj inşaatında barajın gövde dolgu işi ve diğer betonlama işleri kar sigortası kapsamına girerken barajın tribün montajının da eğer kapsamına gireceği düşünülebilir. Bu gibi hallerde sigortacı işin toplam bedelinin yüzde ellisinden fazlasını hangi türler oluşturuyor ise o kısmı çalışma yapılacak branş olarak esas alacaktır. Kar sigortasının uygulama alanı oldukça geniştir ve bu nedenle daha çok bilinir ve talep edilir. Ancak montaj sigorta poliçesi için de inşaat işlerini koymak mümkündür. Örneğin boş bir arazi üzerine önce bir fabrika inşaatı yapmak ve daha sonra üzerinde çalışılacak olan makinelerin montajı ile teminat altına alınır. Eğer sigortası montaj işlerinin tamamlanmasını müteakip bir test tecrübe devresinin bünyesinde bulundurur. Bu süre monte edilmiş makinelerin çalışıp çalışmadığı testini içerir. İşte bu dönem işin en riskli ve hasar getirebilen kısım olarak nitelendirilebilir.
İnşaat sigortası yapılırken her projenin kendisine has bazı özellikleri vardır. Bu özellikler bir inşaat projesinin tüm teknik özellikleri etkileyebilecek boyutta olabilir. Bu nedenle sigorta ve sigorta ettiren hakkında detaylı bilgi almak, tecrübelerini araştırma önem taşımaktadır. İşin net tanımının yapılması ve yapılacak olan işin mümkünse bir teknik şartnamesinin alınması işleri oldukça kolaylaştırır. Bunun yanında işin projesinin veya en azından bir yerleşim planının alınması fiyatlandırmayı yapan kişinin ne ile karşı karşıya bulunduğunu anlaması açısından önemlidir. Yapılacak bir işin hazırlık kalemlerine göre bedellerin dağılımı fiyatlandırmayı etkileyen başka bir faktördür. İşin ne kadar sürece uzatılmış bakım devresi istenip istenmediği, eğer isteniyorsa ne kadar süreyle talep edildiği önemlidir. Doğal afetlerin sigorta kapsamında olduğu düşünülürse riziko adresi ile ilgili detaylı net bilgi alınması şarttır. Sel su baskınından uzak mı, daha evvel bu yörede deprem olmuş mu, kış aylarında don olayı yaşanıyor mu, fırtına açısından özel bir durum var mı, zemin türü ve inşaat yapım özellikleri, şantiye sahasını koruma önlemleri ile bekçi olup olmadığı ve aydınlatılmasının yeterli olup olmadığı etken olarak karşımıza çıkar. Bir inşaat işinden bahsediliyor ise en derin kazı yüksekliği, kazı yüksekliği, bir montaj işinden bahsediliyorsa azami bedeller makineler için en ağır makinenin kaç kilogram olduğu belirlenmelidir. Eğer üçüncü şahıs mali mesuliyet ek teminatı isteniyorsa şantiyeye en yakın mesafedeki yapılaşmanın ne olduğu ve mesafesi büyük önem taşır. Özel bir risk ile karşı karşıyaysak yapının yüksek teknoloji ürün olup olmadığı da önemlidir. Yukarıdaki belirtilenler haricinde inşaat işinin türüne göre riskin değerlendirilmesi amacıyla birçok soru sorulabilir. İnşaat sigortalarında yenileme oluyor mu? Yenileme olmaz çünkü inşaat bittiğinde poliçe vadesi de sonlanmış olur. Ancak vadenin uzaması söz konusu olur. İnşaat sigortalı test tecrübe edinmesi devresi verilmeyen durumlar var mıdır? İkinci el makine montaj işlerinde test tecrübe devresi teminat dışındadır. İnşaat sigortalarının amacı işin hasar olmamışçasına tanınması sağlamak ve sigortanın işin yapılması esnasında oluşabilecek bir hasar neticesinde etkilenmesini. Bu sigorta türleri yıllık risklerden olmayıp yangın ve kasko sigortaları gibi zamana karşı yapan birer sigorta türü değildir. Teminat dışı haller, imalatçının sorumluluğunda bulunan hasarlar, inşaat montaj makinelerindeki hasarlar, aşırı yıpranma sebebiyle ilgili şartlar ve genel şartlar olmak üzere bazı da muafiyetler söz konusudur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumları açıklamalar kısmına yazabilirsiniz.